İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, Kanal32 ekranlarında yayınlanan seçim özel programında gazeteci Okan Altınsoy'un sorularını yanıtladı. Cuma pazarındaki park kalbimiz, orayı kimseye satamaz diyen mevcut belediye yönetimine madem satmayacaksın, burada neden emsal artışına gittin diye sordu.
Mevcut belediye başkanı, şimdi Cuma pazarında bir yerimiz var. Bakın bu Cuma pazarındaki yerimiz 2006'da ticari alan. Emsal 0.60, yükseklik 7.50. Buranın metrekaresi de 1161 metrekare. İş yeri yapılabilir diye.
Şimdi biraz daha kendinize.
Evet, şöyle. Şimdi bakın 2020 yılında ticari alan emsal 0.60, yükseklik 7.50, yine metrekaresi 1161 metrekare. Bakın. Peki şimdi mevcut belediye başkanı diyor ki ya parkın içindeki şey satılır mı diyor. Şimdi ne dedik burada? 2006 yılından beri burası ticari alan gözüküyor. Emsali 0.60, yüksekliği 7.50, metrekaresi de 1161.
Evet.
Peki şu anki mevcut belediye başkanı ne yapmış? Bu ticari alanı 0.60'dan emsalini 1.60'a çıkarmış. Bakın 1.60'a çıkarmış. Bakın. Şimdi şöyle tutalım. Buyurun. Yani şimdi burada 2006 yılında ticari alan emsal 0.60, yükseklik 7.50. Şu anda emsal 1.60, yükseklik 14. Peki metrekareye bakıyorsunuz. Metrekare 1161 metrekareden 3116 metrekareye çıkmış ve iş yeri yapılabilir diye. Evet, buyurun. Buyurun, burası Cuma pazarında yeşil alan içerisinde burası ticari alan. Şimdi diyor ki ticari alan buradan içinde satılır mı diyor. E peki kardeşim satmayacaksın da neden bunu 2006'dan 2020 yılında ticari alan olan yerin 0.60 olan emsali 0.60, yüksekliği 7.50, metrekaresi 1161 olan yeri sen neden emsalini 1.60'a, yüksekliğini 14'e ve metrekaresini de 1161 metreden 3116 metrekare çıkardın? Evet, şimdi bunu biz soruyoruz. Sorduğumuz zaman biraz kızıyor. Diyor ki olur mu diyor ya. Ama ben orada Yedişitler Mahallesi'nde söyledim. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Başkan adayı Tural, eski zabıta ve itfaiye müdürlüklerinin olduğu yeşil alanın Mehmet Aybatılı döneminde yeşil alan olduğunu, mevcut belediye başkanı döneminde ise 3 katlı ticari alana çevrildiğini açıkladı.
Bakın burada yine park alanında burası neresiydi? Burası itfaiyenin, zabıtanın olduğu yerde. Park alanı. Bakın şimdi vatandaşlarımız bunu görsün. Şimdi bakın. Mehmet Aybatılı Belediye Başkanı döneminde burası yeşil alan.
Aynı zihniyet, AK Parti zihniyeti geliyor burayı Balaban döneminde Allah rahmet eylesin belediye hizmet binası yapıyor. Bakın yeşil alandan belediye hizmet binasına çeviriyor. Bakın Başdeğirmen dönemi de 3 katlı ticari alana çeviriyor. Ticari alana çeviriyor. Şimdi buraları sattı. Sattıktan sonra da biliyorsunuz hayırsever vatandaş burayı bedelsiz vermiş. O da mahkemeye gitti. Yeşil alan olması dolayısıyla da iptal ettirdi burayı. Yani biz mi yalan söylüyoruz? Bunları yaparken düşünmek lazım. Yine bakın Isparta'da Esnaf Odaları Birliği'nin arka tarafı var. Yani bizim bulunduğumuz yer orası. Bakın burası yeşil alan. Burası yeşil alan. Bakın. Hemen Esnaf Birliği'nin arka tarafında burada çay ocağı vardı. Yeşil alan. Bakın burayı 230 metrekare zannediyorum burayı. Ya burayı sattı. Yeşil alan burası. Daha hala da diyor ki ben yeşil alan satmadım diyor. Ya kardeşim satıyorsun. Zaten çıktın dedin ki bu memlekette vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin gözünün içine baka baka dedin ki 60 bin metrekare yer sattım dedin. Şimdi 2003'te belediye meclis üyesiyken belediye satarak iş yapmaz diyorsun. Şimdi de sene olmuş 2023, 2024 belediye mal varlığı mı olacak satacağım diyorsun. Peki kardeşim yani 2003'teki söylemle 2024'teki söylem birbirini tutmuyor. İsterse onu da eğer yalan derse onun da gazete küpürleri var. Onları da gazete küpürlerinde gösteririz.
Başkan adayı Tural, belediye çalışanlarıyla ilgili de konuştu. Hiçbir işçinin belediyeden çıkarılmayacağına bir kez daha vurgu yapan Başkan adayı Tural, ayrıca belediye çalışanlarına konut ve kreş müjdesi verdi.
Belediyede çalışan bizim işçi kardeşlerimiz var, memur kardeşlerimiz var, çalışanlarımız var. Bakın burada belediyede konutu olmayan çalışanlarımıza da burada ayrı bir öncelik yapacağız, ayrımcılık yapacağız. Belediye çalışanlarımıza da burada Bermaş aracılığıyla kendilerine de konut sahibi yapmaya çalışacağız. Bir bayanımız belediye çalışanı gel dedi ki başkanım dedi, ben belediye çalışanıyım dedi. Dedim buyurun. Dedi başkanım siz dedi belediyeye geldiğinizde işleri çıkaracağınız söyleniyor dedi. Dedim kardeşim ben belediye başkanı olduğumda belediye işlerini ben mi yapacağım? Birlikte yapacağız. Birlikte yapacağız. Bizim belediye çalışanlarımız bizim için çok önemlidir.
İşçi kardeşlerimiz bizim dönemimizde bakın işten çıkarılmayı bırakın. Sosyal haktır. Biraz önce söyledim. Konut sorunlarını çözeceğim. Çalışan hanım kardeşlerimizin belediye olarak belediye bünyesinde bir kreş kuracağım. Kreşte çocuklarını getirip orada verecekler, kreşe koyacaklar. Gelip belediyede çalışmalarına devam edecekler. Yani biz burada belediye çalışanlarımızı kol kanat geriyorken, yani konut ihtiyaçlarını karşılarken,
Çocuklarına yönelik projeler.
çocukları için kreşini yaparken, hatta 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de bir günlük bayan kardeşlerimize, hanım kardeşlerimize bir günlük idare izin sayacağız diye böyle de bir açıklamam var. Belediye çalışanlarımız rahat olsunlar. Biz beraber başaracağız, beraber çalışacağız.